Boşanma sonrası mal paylaşımı nasıl yapılır? Evlilik sözleşmesi nedir? Evlenme aşamasında veya sonrasında mal rejimi sözleşmesi yapılmamışsa evlenen eşler hangi mal rejimine tabidir? Gelin bu soruları birlikte cevaplandıralım. Merhaba, ben avukat Sevcan Çolak. Bugün sizlerle günlük hayatta sıklıkla karşımıza çıkan halk diliyle evlilik sözleşmesi adıyla bilinen mal rejimi ve türlerini inceleyeceğiz. Mal rejimi nedir? Mal rejimi, evlenen bir çiftin evlilik boyunca edineceği malların evlilik birliği süresinde yönetimi ve evlilik birliğinin boşanma, ölüm ve benzeri başka bir sebep nedeniyle sona ermesi halinde bu malların eşler arasında nasıl paylaşılacağını düzenleyen, eşlerin birbirlerinden talep edebilecekleri hakları tanzim eden kurallar bütünüdür. Bilindiği üzere mal rejimi hukuki bir statüdür. Taraflar evlenme aşamasında veya sonrasında halk arasında evlilik sözleşmesi adıyla bilinen mal rejimi sözleşmesi yapmamışlarsa yasal mal rejimi olan edinilmiş mallara katılma rejimi uygulanır. Ülkemizde yalnızca Türk Medeni Kanunumuzda sayılmış olan mal rejimleri tercih edilebilir. Türk hukuk sistemimizde evlenecek olan eşlerin Türk Medeni Kanunumuzda sınırlı olarak sayılmış olan mal rejimlerinin dışında başkaca bir hukuki statü üzerinde anlaşma sağlamaları halinde yapacakları bu sözleşme hükümsüz olacaktır. Peki bu mal rejimi türleri nelerdir? Mal rejimine ilişkin düzenlemeler 4721 sayılı kanunda madde 202 ve 281 arasında yer almakta olup kanunda seçimlik olmak üzere 4 çeşit mal rejimi düzenlenmiştir. Bunlar edinilmiş mallara katılma rejimi, mal ayrılığı rejimi, paylaşmalı mal ayrılığı rejimi ve mal ortaklığı rejimidir. Eşler bu 4 mal rejiminden birini seçebilmekte olup herhangi bir işlem yapılmazsa hali hazırda yasal olarak kabul edilen mal rejimine tabi olmaktadırlar. Yasal mal rejiminin ne olduğuna ilişkin olarak ise 1 Ocak 2002 tarihinden öncesi ve sonrasına istinaden ikili bir ayrım gözetmek gerekecektir. Çünkü 1 Ocak 2002 öncesinde yürürlükte bulunan yasal mal rejimi mal ayrılığı rejimi iken 1 Ocak 2002 tarihinde yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunumuzla birlikte yeni yasal mal rejimi edinilmiş mallara katılma rejimi olmuştur. 1 Ocak 2002 öncesi evliliklerde yasal mal rejiminden bahsederek söze başlayacak olursak, 2002 tarihinden önce 1926 tarihli Medeni Kanun yürürlükteydi ve bu Medeni Kanun'da yasal mal rejimi mal ayrılığı rejimi olarak düzenlenmişti.
Bu nedenle 1926 ve 2002 yılları arasındaki dönemde katkı payı alacağına dair uygulamalar Yargıtay içtihatlarıyla belirlenmek suretiyle şekillenmiş ve mal ayrılığı rejimi uyarınca uygulamaya konulmuştur. 1 Ocak 2002 tarihinde yürürlüğe giren yeni Türk Medeni Kanunumuzla birlikte katılma alacağı düzenlenmiş ve yasal mal rejimi edinilmiş mallara katılma rejimi olarak belirlenmiştir. 2002 tarihinden sonra evlenen bütün çiftler ayrı bir mal rejimi seçmedikleri takdirde edinilmiş mallara katılma rejimine tabidirler. Yani eşler herhangi bir mal rejimi sözleşmesi düzenlememiş ise ve 1 Ocak 2002'den önce evlenmiş iseler mal ayrılığı rejimine, 1 Ocak 2002'den sonra evlenmiş iseler edinilmiş mallara katılma rejimine tabidirler. Bunun yanında 1 Ocak 2002 öncesinde evlenmiş olup da 1 Ocak 2002'den sonra da evlilikleri devam eden çiftler açısından 1 Ocak 2002 tarihine kadar mal ayrılığı rejimi geçerli olup 1 Ocak 2002 tarihinden sonrasında evlilik birlikleri içerisinde edinilmiş mallara katılma rejimine tabi olduklarının kabulü gerekecektir. Dolayısıyla bu durumda bir çiftin edinmiş olduğu mallar 1 Ocak 2002 öncesi ve sonrası dönemler için farklı farklı değerlendirmelere tabi tutulacaktır. Öncelikle yasal mal rejiminden bahsedecek olursak, taraflarca herhangi bir mal rejiminin seçilmemesi halinde uygulanacak olan yasal mal rejimi 1 Ocak 2002 sonrası evlilikler açısından edinilmiş mallara katılma rejimidir. Edinilmiş mallara katılma rejiminde mallar, edinilmiş mallar ve eşlerden her birinin kişisel malları olarak ikiye ayrılmaktadır. Edinilmiş mallara katılma rejimine göre eşlerin evlilik birliği içerisinde sahip oldukları kişisel malları sayılmayan tüm mallar birlikte yönetilir ve boşanma halinde mal kimin üzerinde kayıtlı ise diğer eşin o mal üzerinde eşit oranda katılma alacağı mevcut kabul edilir. Peki eşlerin evlilik birliği içerisinde sahip oldukları ve kişisel malları sayılmayan tüm mallara, yani edinilmiş mal kavramına neler dahildir? Edinilmiş mal her eşin bu mal rejiminin devamı süresince kendi emeği ve uğraşı ile elde ettiği mal varlığı değerleridir. Bu bakımdan miras malları ile bağış yoluyla edinilen malların edinilmiş mal kapsamında sayılması söz konusu değildir. Edinilmiş mallar Türk Medeni Kanunu madde 219'da şöyle düzenlenmiştir. Edinilmiş mal her eşin bu mal rejiminin devamı süresince karşılığını vererek elde ettiği mal varlığı değerleridir. Bir eşin edinilmiş malları özellikle şunlardır: Çalışmasının karşılığı olan edinimler, sosyal güvenlik veya sosyal yardım kurum ve kuruluşlarının personele yardım amacı ile kurulan sandık ve benzerlerinin yaptığı ödemeler, çalışma gücünün kaybı nedeniyle ödenen tazminatlar, kişisel malların gelirleri ve edinilmiş malların yerine geçen değerler. Kişisel mallar, edinilmiş malların aksine sınırlı sayıdadır. Yasal mal rejimi içerisinde yer alan kişisel mallar, kanun gereği kişisel mallar ve sözleşme gereği kişisel mallar olmak üzere ikiye ayrılır. Kişisel mallar kural olarak tasfiyeye konu edilemezler. Bir diğer ifade ile kişisel malların edinilmesinde diğer eşin herhangi bir emeği, katkısı veya evlilik birliğindeki iş bölümü ve iş birliğinin etkisi yoktur. Kanun gereği kişisel mallar Medeni Kanun'un 220. maddesinde sınırlı olarak sayılmıştır. Bunlar eşlerden yalnız birinin kişisel kullanımına yarayan eşyalar, mal rejiminin başlangıcında eşe ait olan mallar, sonradan miras yoluyla geçen mal varlığı, eşlerin herhangi bir şekilde karşılıksız kazanma yoluyla elde ettiği mal varlığı değerleri, manevi tazminat alacakları kişisel mallar yerine geçen değerlerdir. Böylece günümüz Medeni Kanunu'nda uygulamada olan yasal mal rejiminden kısaca bahsettik. Şimdi kanunda sayılan diğer seçimlik mal rejimlerine değinmemiz gerekirse, seçimlik mal rejimleri taraflarca tercih edilmeleri halinde geçerli ve usulüne uygun mal rejimi sözleşmesi yapılarak seçilebilen mal rejimleridir. Mal rejimi sözleşmesi ile seçilen seçimlik mal rejimlerinin hükümlerinin geriye yürümesi Yargıtay kararlarına göre mümkün değildir. Bu nedenle seçimlik mal rejimleri mal rejimi sözleşmesinin yapıldığı tarihten sonrasını etkilemektedir. Mal ayrılığı rejimi nedir? Mal ayrılığı rejiminde herkes kendi sahip olduğu malın tek başına malikidir. Bu anlamda yasal sınırlar içerisinde her iki eş de sahip oldukları mal varlığı üzerinde yönetim, yararlanma ve tasarruf haklarını korur. Boşanma halinde diğer eşin katılma alacağı alması söz konusu olamaz. Diğer eş yalnızca mal sahibi olan eşin mal varlığına katkıda bulunduğu kadarıyla katkı payı alacağı ve değer artış payı alacağı alabilir. Paylaşmalı mal ayrılığı rejimi nedir? Paylaşmalı mal ayrılığı hukuki statü itibariyle mal ayrılığı ve edinilmiş mallara katılma rejimi arasında bir mal rejimi düzenlemesi getirmiştir. Bu anlamda paylaşmalı mal ayrılığı rejimi, edinilmiş mallara katılma ve mal ayrılığı rejimlerinin her ikisiyle de benzeşen bazı hükümleri ihtiva eder. Paylaşmalı mal ayrılığı rejiminin kurulmasından sonra eşlerden herhangi birisi tarafından edinilmiş olup ailenin ortak kullanımına özgülenmiş olan mallar ile ailenin ekonomik geleceğine ilişkin olarak yapılmış olan yatırımlar veya bunların yerine geçen değerler mal rejiminin sona ermesi halinde hangi eş tarafından alındığına bakılmaksızın eşler arasında eşit bir şekilde paylaştırılır. Bunun yanında eşlerden biri diğer eşe ait olan paylaştırma dışı malların edinilmesine, iyileştirilmesine veya korunmasına katkıda bulunduğu ölçüde hakkaniyete uygun bir şekilde katkısı oranında talepte bulunabilecektir. Mal ortaklığı rejimi nedir? Mal ortaklığı rejiminde ortaklık malları ve eşlerin kişisel malları vardır. Mal ortaklığı rejimi de kendi arasında mal ortaklığı rejimi ve sınırlı mal ortaklığı rejimi olarak ikiye ayrılır. Mal ortaklığı rejiminde ortaklık malları genel itibariyle mülkiyet tiplerinden el birliğiyle mülkiyeti andırmaktadır. Kanunda sayılan diğer seçimlik mal rejimlerine ek olarak olağanüstü mal rejimi kavramı da yer almaktadır. Olağanüstü mal rejimi çeşitli hallerde söz konusu olan mal rejimi sözleşmesinden ziyade kanundan kaynaklı olarak doğan bir mal rejimi türüdür. Olağanüstü mal rejimi haklı bir sebep varsa hakim eşlerden birinin istemi üzerine mevcut mal rejiminin mal ayrılığına dönüşmesine karar verebildiği mal rejimi türüdür. Yani eşlerin edinilmiş mallara katılma rejimi, mal ortaklığı rejimi, paylaşmalı mal ayrılığı rejimlerinden birini seçmiş olmaları halinde eşlerden biri için artık bu mal rejimini sürdürmek katlanılmaz bir boyuta varmışsa yahut kanunen düzenlenen sebeplerin varlığı halinde kendiliğinden hakim tarafından mal ayrılığı rejimine geçişe karar verilmesi durumuna olağanüstü mal rejimi denir. Mal rejimi nasıl seçilir? Mal rejimi sözleşmesi halk arasında evlilik sözleşmesi olarak da bilinmektedir. Ancak bu terimin doğru kullanımı mal rejimi sözleşmesidir. Mal rejimi evlenmeden önce veya sonra seçilebilir. Taraflar yasal mal rejimi olan edinilmiş mallara katılma rejimini seçmek istemiyorlarsa Türk Medeni Kanunumuzda sayılmış olan diğer mal rejimlerini inceleyebilir ve aralarından kendilerine en uygun olanı tercih edebilmektedirler. Halk arasında evlilik sözleşmesi olarak bilinen mal rejimi sözleşmesini yaparak bu seçimlerine hukuki geçerlilik kazandırabilirler. Mal rejimi sözleşmesi ne zaman ve nasıl yapılabilir? Yasal mal rejimi dışında başka bir mal rejimi seçimi sözleşmelerinin yapılması için öncelikle temel sözleşme kurallarına uyulması gerekmektedir. Diğer bir ifade ile sözleşmenin kanuna genel, ahlak ve kamu düzenine aykırı ve imkansız olmaması gerekir. Yine sözleşmenin taraflarının sözleşme yapma iradelerinde bir sakatlık olmamalıdır. Zira ayırt etme gücü olmayan bir kişinin yaptığı mal rejimi sözleşmesi geçersizlikle sonuçlanacaktır. Bilindiği üzere mal rejimi sözleşmeleri evlendikten sonra yapılabileceği gibi evlenmeden önce de yapılabilir. Evlilik akdinin kurulmasından önce yapılan mal rejimi sözleşmelerinde kişinin ayırt etme gücüne sahip olması gerekir. Kişi ayırt etme gücüne sahip ve fakat yaşı küçük ise yasal temsilcisinin rızası gerekmektedir. Evlilik akdinin kurulmasından sonra yapılan mal rejimi sözleşmelerinde ayırt etme gücüne sahip olan eş 18 yaşını doldurmamış olsa dahi herhangi bir rızaya veya onaya gerek duymamaktadır. Zira evlilik halinde kişi ergin olarak kabul edilir. Şekil açısından mal rejimi sözleşmeleri resmi şekle bağlıdır. Bu sebeple sözleşmenin noterde düzenlenmesi veya noterlikçe onaylanması gerekmektedir. Seçilen mal rejiminin evlilik başvurusu sırasında da bildirilmesi mümkündür. Ancak bunun için başvurunun yazılı olması ve sadece kanunda belirtilen mal rejimlerinden birinin herhangi bir değişiklik yapılmadan seçilmesi gerekmektedir. Mal rejimi sözleşmeleri nasıl sona erer? Mal rejimi sözleşmeleri öncelikle eşlerin karşılıklı olarak başka bir mal rejimine geçmeye karar vermeleriyle sona erebilmektedir. Bunun yanında eşlerden birinin ölümü, mal rejimi sözleşmesinin yasaya aykırı olarak yapıldığının tespiti halinde geçersiz kılınması veya iptal edilmesi durumu da sözleşmenin son bulmasına sebep olabilmektedir. Eşlerden birinin ölmesi halinde sözleşme kendiliğinden sona erecekken sözleşmenin yapılması sırasında korkutma, hile, aldatma gibi unsurların varlığı halinde bahsedilen unsurların ortadan kalkmasından itibaren bir yıl içerisinde sözleşmenin iptali talep edilebilecektir. Belirtmek isteriz ki mal rejimi sözleşmesinin hususları somut olaya göre farklılık göstermekte olup bu tür durumlarda buradaki temel açıklamalarla yetinilmemelidir. Bu yönüyle hak kaybına uğramamak ve hakkınıza en hızlı yoldan ulaşmak için liyakatine ve sadakatine güvendiğiniz bir hukukçuya danışarak destek almanızı öneririz.